Mehmet Ali, bir çiçek mi yaptırsaydık ya?
İstemeye gitmiyoruz abi. Alt üstü imza günü. Bir imza alıp selfie çekiliriz. Belki kokumdan tanır.
Ya öyle çok da üstelemeyeceğiz. Ve konuştuk bunları.
Yıllar geçse bile tanır, merak etmeyin. Merak etmeyin, mutlaka tanır. Bana çete lideri demiş. Gerçi o zamanlar ben ikinci adamdım. Ama bu hatasını vuracağım suratına. Bakalım şaşıracak mı?
Şaşırmak mı? <laughs> Öyle bir şaşıracak ki. Eğer birazcık adamsa ayaklarına kapanıp özür diler. Ama göreceğiz tabii. Heyecana kapılmayalım şimdiden.
Hı. Ya zaten kendimizi hemen açık etmeyelim. İlk önce kitabımızı bir imzalatalım, tamam mı? Ondan sonra geçeriz karşısına, tanıdın mı bizi deriz. Eğer siz kimsiniz diye sorarsa da biz bu kitabın kahramanlarıyız deriz. Nasıl?
Süper plan. Kesinlikle öyle yapalım. Süper plan. Oraya gidince ben sizin arkanıza geçerim. Siz benim önüme geçersiniz. Gözükmeyin. Gizli kahramanıyım derim. <laughs> Bakalım yüzü kızaracak mı? Güzel plan.
Ya konuştuk ya bunları. İlk önce cevabını bekleyecektik. Ya illaki bir mantıklı açıklaması vardır dedi ya Aslı yengem.
Sarıyorum sizi ya. Yapar mıyım öyle şey? Baktım geriliyorsunuz, eğleniyorum.
Oğlum germe be bizi ya. Allah Allah. Ayfer'e de bir tane kitap imzalatayım ben. Hem bu sefer üstünde ismi de yazılı olacağı için bir karışıklık olma olasılığı da yok. Oh.
Bir imza atalım, bakarız. Bir imza atalım, bakarız.
Vay be Mehmet, Mehmet Ali mahşer yeri gibi lan ortalık. Ulan bu helal olsun sana be. İşte sıra var Mehmet Ali, nereye?
Beyefendi sıraya girmeniz gerekiyor. Beyefendi sıraya girmeniz gerekiyor diyorum. Duymuyor musun kardeşim? Ne bakıyorsun birader tip tip? Birine mi benzettin? O eli bir indir, insan gibi cevap ver. Dilini mi yuttun?
Tanımadın mı kardeşim?
Tanımam mı gerekiyor? Kimsen kimsin? İşimi yapıyorum burada. Babam da olsan gireceksin o sıraya, geç.
Vay be. Kardeşim ben bu kadar silik bir tip miyim ya? Hiç mi ayırt edici bir özelliğim yok ya?
Abi hadi.
E kusura bakmayın, kusura bakmayın efendim. Kardeşim kötü bir gün geçiriyor bugün de. Gel Mehmet Ali sıraya girelim. Biz sıraya girelim Mehmet Ali. Hadi hadi.
Allah'ım, bu ses yoksa
Ha?
Rıfkı abi. Rıfkı abisin sen. Nerede görsem tanırım seni.
Kitaptaki Rıfkı abi mi?
Evet o. İnanamıyorum. Nezakete bak.
Ee, sağ olun tabii. Bugün de benim için çok mutlu bir gün. Yalnız İbrahim Çetin'in e, bugünlere geleceği belliydi. Bunu hepimiz biliyorduk. Bravo.
Nereden biliyordun ya? Nereden biliyordun ya? Benim sinirlerimi bozuyorsun.
Mehmet Ali, biraz sakin ol yavrum ya.
Bir dakika. Yoksa, yoksa sen kitabın gizli kahramanı. Bize sokağın pisliğini gösterip okumaya, yazmaya teşvik eden abim Hulusi Bey de aramızda.
Ya. Ya utandırma beni ya, utandırma. Bak ben her yerde söylerim, her zaman söylerim. Bunlar adam oldularsa benim sayemde adam oldular.
Vay be. Büyük yazar kalemi kılıcından keskin, yediden yetmiş yediye herkesin sevgilisi İbrahim Çetin. Vay be, vay be. Tabii sen beni niye tanıyorsun ki? Sanki ben senin en yakın arkadaşındım. Sanki yediğimiz içtiğimiz bir gitmezdi. Sanki okuma yazmayı sana ben öğretmedim.
Beyefendi lütfen bak zor kullanmak zorunda kalacağım. Lütfen çekin şuradan.
E nereye? Sen, sen de aynısın. Saygısızlar, nezaketsizler.
Aa ben. Varsa bir yanlışım söyle bilelim.
Lan yürü git. Ben, ben canımı sokakta bulmadım. Bak farkındaysan doğru dürüst bir lan bile diyemiyorum. Öyle de temkinli bir adamım. Nasıl söyleyeyim? Aşk olsun ya. Ben böyle bir adam mıyım? Mehmet Ali'yim ben. İbrahim'i ben yarattım diyemem. Şirke girer. Ama onun bir altı neyse onu yaptım. Lütfen rica ederim korkmayın. Beni tanısanız siz de seversiniz. Ama bahsetmemiş ki alçak. Yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun. Ben sana daha ne yapacaktım ya? Yemedim yedirdim, öğrenmedim öğrettim. İmkanım olsaydı emzirirdim seni. Evet emzirirdim. Doğru duydunuz. Çünkü sen benim en yakın arkadaşımdın. Kan kardeşimdin sen benim. Senin için yapardım ben bunu. Sana verdiğim emekler haram zıkkım olsun. Hadi bakalım öbür tarafta görüşürüz. Hakkımı helal etmiyorum.
Rıfkı abi, kim bu adam?
Ulan sen bana üç defa kazara anne dedin lan. Ve ben üçünü de unutmadım. Püh, terbiyesiz! Yazıklar olsun sana! Püh, şeref yoksunu, nankör! Ben böyle bir adam değilim. Pek yakında gerçek beni tanıyacaksınız. En çok da sen tanıyacaksın İbo. En çok da sen, sen tanıyacaksın.
Hala tanımadı mı beni ya?
Arka sokaklarda mı oynadın sen ya?
Vay be. Görünmez adam. Mehmet Ali. Vay be.
Rıfkı abi, sen nereden tanıyorsun bunu?
Oğlum o benim kardeşim lan.
Kardeşin mi? Kimse benim yerimi tutamaz abi.
İbrahim kafanı bir yere mi çarptın? Üstünde deney mi yaptılar oğlum senin? Endişeleniyorum bak, git bir baktır kendine.
Tamam abi, sırf sen söyledin diye check-up'a gireceğim. Arife annemle Kerami babamın ellerinden öperim.
Gittikçe korkutucu oluyorsun İbo.
Allah.
Kimliği belirsiz bir kişi tarafından sözlü saldırıya uğrayan İbrahim Çelik'in zor anları ekranda. Saldırgan kendisini İbrahim Çelik'in annesi olarak gördüğünü belirtti. Hayranlık sınırını aşan kimliği belirsiz fanboy ortalığı birbirine kattı.
Yüzümü blurlamışlar ya. Ses de yok. Ne malum onun ben oldu. Suç işlesem içeri almazlar. Adam yerine koymuyorlar beni.
Ya tamam tamam kardeşim, Allah aşkına bir sakin ol. İç sudan rahatla ya, korkutma beni.
Çok ağrıma gitti abi ya. Çok ağrıma gitti. Silik biri miyim ben? O kadar okuduk, ettik, şey yaptık, bir yerlere geldik ama kimse görmüyor. Belki benim zamanım kısıtlı. Olmaz bu, böyle olmaz. Benim bir şeyler yapmam lazım.
Nasıl yani?
İz bırakacağım. Hem de sadece şimdi değil. Bütün nesiller boyu anlatılacak bir iz. Öyle bir şey yapmalıyım ki dünyadaki herkes beni tanımalı. Adıma türküler yakılmalı. Heykellerim dikilmeli benim heykellerim. Filmlere, dizilere konu olmalıyım. Birleşmiş Milletler bana barış elçiliği teklif etmeli. Ve bu konuda bana sen yardım edeceksin.
Ben. Emin misin?
Niye? Abim değil misin? Bundan sonra seninle bitirim ikili gibi, cehennem silahı gibi, hatta Batman'le Robin gibi olacağız.
Ben hangisi olacağım peki?
Sen Robin olacaksın.
Robin olmaz. Ben Süpermen olurum.
Tamam abi, sen nasıl diyorsan öyle yapalım.
Hı. Söyle. Peki tamam olduk diyelim. Peki biz ne yapacağız?
Doktor değil miyim ben? Mesleğimle ilgili çığır açacak bir şey bulmam lazım. Şimdi mesela bak bu aralar böyle adını bile bilmediğimiz bir sürü hastalık türedi.
Evet.
Bunlardan birini ben bulup tespit edeceğim, adımı vereceğim.
Damgalayacağım virüsü.
Hastalığa adını vereceksin yani. Peki bu iyi bir şey mi sence?
Şimdi bundan sonra o hastalığa yakalanan herkes... Aa, ben Mehmet Ali olmuşum diyecek.
Allah belasını versin o Mehmet Ali'nin. Ben yine Mehmet Ali'ye yakalanmışım. Rahmetli neden gitti? Mehmet Ali'den gitti. Ay o Mehmet Ali ocağımıza incir ağacı dikti diyecekler ama. Onu da düşün.
Hastalık ismi olmaz.
Olmaz.
O zaman şey yapayım ben. Tedavi bulayım. Tedaviye adımı vereyim. Şifa olayım herkese.
Peki. Oldun diyelim. Benim bundan çıkarım ne? Hı?
Abi daha ne olsun? Öz kardeşin dünyaya iz bırakıyor.
Tamam, ben sana yardımcı olacağım. O zaman sen de bana yardım edeceksin.
Hangi konuda?
Ayfer konusunda.
Ayfer kim?
Bir anlattırmadın ki bana. Bıdı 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 bıdı. Ayfer bizim okula yeni gelen P D R hocası.
Ne yapayım? Ay Ayfer'i klinikte işe mi alayım abi?
Ya kardeşim ne işi ya? Gerçi dolgun bir ücretle fena olm... Neyse canım, ona evlenince bakarız.
Evlenince mi?
Heh.
Sevgili misiniz siz?
Ya evet. Yani bence evet de henüz onun bundan e, haberi yok tabii. Ya işte bu meseleyi sen çözeceksin Mehmet Ali. Yani ben, ben, ben olmuyor yani. Ben denedim, denedim olmuyor. Ben de olmuyor yani.
Bu durumda senin ilk kez sevgilin olacak yani.
Hı.
Peki annem ne diyor bu duruma?
Allah Allah. Ne derse desin ya. Beni ilgilendirmez. Yani sen onu ikna edersin. Bana karışmasın artık ya.
Abi aşı bulmak daha kolay. Sen gelmişsin bana gelin kaynana sorunu çöz diyorsun ya. Gelin Meryem olsa
Bakacağız. Uzat elini bakayım.
yeni Mehmet Ali'yi inşa edeceğiz.
Hmm.
Güveniyorum sana Rabbim.
Yavaş lan, kafamı kırdın ya.
Abi ya. Yapacağız bir şekilde.